on dört Şubat Sevgililer Günü öncesinde çiçekçilerin dükkanlarında yoğunluk artmış durumda. Nokta mikrofonumuzu çiçekçilere uzatarak bu yılki satışlar ve en çok tercih edilen çiçek türlerini sorduk.
Allah'a şükür iyi. İşlerimiz yolunda. Nergis. Şepoylarımızın demedi yüz lira. Güller elli lira. Nergizler yirmi beş lira. Karanfiller yüz lira buketleri. Herkesin kısmeti ayrıdır. Herkes yolunda.
Allah'a şükürler olsun, ekmeğimizi kazanıyoruz. Ne kadar böyle yani diğer günler bir liralık iş yapıyorsan diğer günler üç milyarlık iş yapıyorsun. Genellikle gül, karanfil, cappol, Hüsnü Yusuf.
Çiçek satışlarımız şu an ufak ufak sipariş almaya başladık ama tabii eskiye göre daha az seyrediyor şu anda. E tabii ki ister istemez oluyor. Şöyle bir şey var. Özel bir gün olduğu için eşine, sevgilisine herkes çiçek alıyor. Çiçek bir yan ürün gibi olmuş oluyor. En azından bir kurtarıcı oluyor. Piyasayı biliyorsunuz, fiyatlar çok yükseldi. Hani o çiçek en azından ön plana çıkan bir şey olmuş oluyor açıkçası. Şu anda gül olarak ilerliyoruz ama biraz daha evrildik. Daha farklı ürünlere evrildik. Şurada görmüş olduğunuz bibloydu, aranjmandı, kar küreleriydi. Onlarla da artık birleşmeye başladı çiçek sektörü. O şekilde tercih ediliyor açıkçası. En ağırlıklı gül yine tabii ki. Valla şu anda şöyle söyleyeyim, yüz elli T L'den başlıyor. iki yüz iki yüz elli fiyatlar değişiyor. En taban tek bir gül aldığı zaman iki yüz liraya güzel paketli bir gül almış oluyor açıkçası.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan İzmit Milli İrade Meydanı'nda gençlere yönelik bir mekan daha faaliyete başladı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, liseli gençlerle bir araya geldiği programla Sanat Kafe hizmete girdi.
Asıl olan insanın huzuru, mutluluğu. Ee, öncelikli olarak mutlu ol. Mutluluğu merkeze al. Ee, senin mutluluğundan daha kıymetli hiçbir şey yok. Sevdiğin insanların e, mutlu olmasından, onlara zaman ayırmandan daha kıymetli bir şey yok. Mesela öğretmek mi bu? Hayır, öğretmek değil. Ee, göstermek, tecrübeyi aktarmak mesela. Ee, zamanlarda okuduğum ve etkilendiğim kitaplardan biri Black Box Thinking diye bir kitap. Bu uçak. Yani hata yaptığınızda hatalarınızdan öğreniyorsanız e, o zaman o sizi... Şimdi iki tane mahkumla görüşüyorum. Birine teklif ettim. O şimdi neyi düşünecek? O teklif bana yapıldı, diğerine de yapılırsa. Senin adın ne? Yusuf, senin? Görkem'e teklif ettim ilk. İtiraf et, sen bir yıl ceza al. Görkem ne düşünecek? Diyecek ki Yusuf'a gittiğimde Yusuf itiraf ederse ben iki yıl ceza alacağım. O bir yıl ceza alacak. Ne yapar Görkem?
İtiraf ederdin.
Edinilen bilgiye göre fabrikada çalışan Murat Yüzak beş Şubat tarihinde evinden ayrıldı ancak geri dönmedi. Yüzak'a ulaşamayan ailesi kayıp başvurusunda bulundu. Yapılan incelemelerde Yüzak'ın Gebze'deki ormanlık alanda cesedine ulaşıldı. Cesedin bu alanda gizlenmiş şekilde bulunduğu öğrenildi. Yürütülen soruşturmada Murat Yüzak'ın son görüştüğü kişiler incelendi. Elde edilen bulgular doğrultusunda R G ve M A isimli kişiler gözaltına alındı. Şüpheliler emniyette tamamlanan işlemlerin ardından Gebze Adliyesi'ne sevk edildi. Kaza sabah saatlerinde D yüz otuz Karayolu Karamürsel geçişinde meydana geldi. F B idaresindeki yetmiş yedi P kırk bir altmış, S B idaresindeki kırk bir P kırk altı seksen sekiz, E G idaresindeki kırk bir P altmış dört yirmi altı plakalı servis araçları ile M Ö idaresindeki on altı V T yüz yirmi iki plakalı otomobil ve kırk bir K sıfır altı kırk beş plakalı tanker İzmit istikametinde çarpıştı. Kaza sebebiyle yol trafiğe kapanırken olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Servis araçlarında bulunan on kişi sağlık ekipleri tarafından olay yerindeki ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere sevk edildi. Kapanan yol trafik polislerinin müdahalesiyle kısa sürede açıldı.
Bizim özelimiz bu yolu açmak zorunda. Adamın da cebinde bu kadar para var abi. Ben çekiciye para veremem şu an. Diyemezsin. Ben yirmi iki para veremem.
Kış tatili için Kocaeli'nin ünlü ilçesi Kartepe'ye gelen tatilciler, geçtiğimiz yıl Ormanya'dan doğaya salınan kızıl geyik ile karşılaştı. Evcil hareketler sergileyen geyik, gruptan kaçmak yerine kendisine ikram edilen bisküvileri yedi. Bu sevimli anlar yüzleri gülümseten görüntülere yansıdı.
Maşallah.
Aç ya. Ver. Al. Al oğlum.
Al. Lan oğlum niye çık? Oğlum burada işte.
Ya yesene be hayvan.
Al siz verin ya. Ver bana. Ya besin iki yavaş.
<laughs> Oğlum çıkarsanız ya baştan. Baştan çıkartın. Öyle verin.
Kocaeli Spor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, iki sıfır kazanılan Manisa Futbol Kulübü maçının ardından taraftarımıza Ahmet'i bağırlarına bastığı için teşekkür ediyorum dedi.
Sagat çok, o da işin içine girmek için çok didiniyor, çok uğraşıyor. Bugün o pozisyonunda gol olmasını çok isterdim. Onun adına çok sevinecektim. Çünkü onun da bir tekrar bir dirilişe ihtiyacı var. Sezon başından beri forma şansı az buldu, bulamadı, iyi oynadı, kötü oynadı tartışılabilir. Ee, ama bu saatten sonra sezon sonuna kadar bu oyuncu grubumuza devam edeceğiz. Her oyuncu grubumuz, her oyuncumuz bizim için çok değerli, çok kıymetli. Evet, bugün atamadı, çok üzüldü. Ee, ama daha sonra da seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum. Ee, onu da bağırlarına bastılar. Bundan sonra ileriki maçlarda da mutlaka Sagat'ın da bize çok faydalı olacağına eminim. Bugün de onun bence bir fitili oldu. Taraftarlarımıza da ayrıca teşekkür ederim Sagat'a sahip çıktıkları için.